Merhabalar. İğnem Batmaz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, bugün görmüş olduğunuz bu güzelim kırmızı yazmaya güzel mi güzel bir model yapacağız arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonlarına basarsanız çok sevinirim. Beni izleyen, beğenerek izleyen arkadaşlarıma çok teşekkürler ediyorum. Güzel yorumlarınızı alıyorum her zaman. Çok çok teşekkür ederim sizlere de. Ve modelime başlayalım. Güzel bir model yapacağız bugün. Evet arkadaşlar, düz renkli yazmaya yapılan bir model. Kırmızı bir yazma ve çok güzel bir model. Kırmızı biliyorsunuz çeyizlerde her zaman istenilen bir renk. Bekar bitimle başlıyorum. Ben biraz yaptım arkadaşlar. Hemen buraya 5 tane daha bekar biti yapayım. Normalde araya 7 tane yapıyorum. 2 tane yaptım. 5 tane daha yapıyorum. Yeni izleyen arkadaşlar için hemen bir zürafa yapıyoruz. Geri dönüyoruz. Tekrar aşağıya inip yandaki zürafaya batıyoruz. Yine aynı işlemi yandaki zürafaya batarak bir zürafa oluşturuyoruz. İçine tekrar dönüyoruz. Tekrar aşağıya inip yandaki zürafaya batıyoruz. 4 oldu. 5. yapıyoruz.
7. Arasına 13 tane zürafa atıyoruz. Direkt zürafa yapıyoruz, başka bir şey yapmadan. 13 tane yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar buraya bekar bitiyle devam ediyoruz. Bir zürafa yapıyoruz. Geri dönüyoruz. Yine 7 tane aynı şekilde yapılacak. Ben bu bir taneyi yapıp bırakayım. Yeşil ipime geçelim. 13 tane yaptığımız bu boşluğun 6.sına kadar sayıyoruz. 6.ya batıyoruz yeşil ipimizi. Bir tane boşluk bırakıyoruz. Hemen yanındakine geçiyoruz. Bir köprü oluşturuyoruz. Tekrar geri dönüyorum içine. Buraya 12 tane pipirik yapıyoruz. Çok büyük de değil, çok küçük de değil. Orta boylarda pipirikler olacak. 12 tane yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, pipirikleri bitirdik. Bu şekilde 12 tane pipirik yaptık. Şimdi yeşil ipimizi burada kesiyoruz. Üzerine farklı renk yapacağız. Evet, pembe rengimi aldım, geldim. Görmüş olduğunuz bu renkleri uyguluyoruz arkadaşlar. Pembe, sarı ve kırmızı tonlarını yapacağız. İlk pipirimden düğümledim. İkinci pipirime geçiyorum. Zürafa oluşturuyorum aralarında. Her bir pipiriğimize bir zürafa yapacağız. 11 tane zürafa olacak arkadaşlar. Tek tek zürafa yaparak gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar tekrar geri dönüyoruz. İlk zürafamızın üzerine bir düğüm atıyoruz sadece. Daha sonra yine zürafa gibi yandakine batarak sonuna kadar devam ediyoruz.
Şimdi bu sırayı da tamamladık. 4, 6, 10 tane zürafa da üst tarafta oldu. İlkin yine yanındakine hemen bir düğüm atıyoruz. Daha sonra yine bir zürafa yapıyoruz. Ve yaptığımız zürafanın üstüne tekrar dönüyoruz. Geri dönüyoruz. Bu şekilde. 3 tane pipirik yapacağız bunun içine. Ve 3. Tekrar yandakine geçiyoruz 3 tane yaptıktan sonra. Yine yandakine geçiyoruz. Bu geçtiğimizin üzerine tekrar dönüp aynı işlemi yapıyoruz. Baştaki işlemi. 3 tane pipirik yapıyoruz. Ütülemesi çok kolay bir model. Kalıp gibi duruyor yaparken. Her şekilde görünüşü de harika bir model. Yaparken zevkle yapacağınıza eminim. Bu şekilde tekrar yandakine geçiyorum. Daha sonra yine yandakine. Yine geri döndüm. Aynı işlemi buraya da yapıyorum 3 pipirikle. Tekrar yana geçiyorum.
Aynı işlemi dördüncü kez yapıyoruz. Yine yana geçiyorum. Ve bu işlemden 5 tane olacak. Şu an yine yana geçtim ve beşinciyi yapıyorum. Pipirik boylarımız aynı olursa daha güzel olacak. Evet. Bu ipimizi de kesiyoruz. Evet arkadaşlar, pembe ipimizi bitirdik. Beyaz ipimizi aldık elimize. Beyazda da ortasına 3 pipirik yapacağız. Bu arada bırakmış olduğumuz bir tane zürafanın içine 3 tane pipirik yapacağız beyaz ipten. Aynı yere 3 defa batarak pipiriğimizi yaptık. İpimizi kesiyoruz burada ve modelimizi bitiriyoruz. Ben diğer renklerden de birkaç tane yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde. Çok güzel bir model. Kırmızı yazmaya da çok güzel giden bir model. Beğenerek, severek yapacağınız bir model. Yeni başlayan arkadaşların kolaylıkla yapabileceği çok güzel bir model bence. Üç rengi kullandım. Açık pembe, çok açık bir pembe, sarı ve kırmızı rengi kullandım ve yazmamıza da çok güzel gitti bu tonlar.
Yani bu şekilde. Bir de şöyle tutayım arkadaşlar. Çok harika, güzel bir model. Modelimin fiyat kısmına gelecek olursak arkadaşlar, 220 TL'ye yapılabilir bir model. Malzemeler karşı taraftan olmak üzere. Siz kendi işçiliğinize göre artık ne fiyatlar verirseniz, daha sık yaparsanız daha fazla fiyatlar da verebilirsiniz. Sizler de kendi çevrenize göre fiyatlarınızı belirleyebilirsiniz. Çok güzel ve çok şık model. İsterseniz iki renkten de yapabilirsiniz. İsterseniz üç renkten de yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonuna basarsanız sevinirim. Her videomdan haberdar olursunuz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.